Ortaya alarak vereceğim. Ee, siz 20 yaşındasınız. sonra... Dikiş mi atıldı? Kendi kendine kapandı. Kan aka aka kurudu. Kabuk bağladı. Çünkü, yani daha dün kesildi kanama. Kimseye haber veremedim. Üzülmez olur mu? Hani aynaya bakamadım ben suratıma ne olduğunu. Hani kan akıyor bir yandan dokundum. Bu inmiş hali şiş. acaba? Sanırım yani. Çünkü ben bir ara hani itmek mecburiyetinde bulundum. Hani bu tarafta da çocuğu bir yandan korumak. Buraya telefon alıyor değil mi? Ee, evet, direkt elimden telefon alarak zaten başıma e telefon alırdı. çok... Okudun mu? Okutmadı ki. Çok ben, ben de. Devam et. Ee, zaten e, bir buçuk yıldır e, evliyim ve e, sürekli hani en başından beri olan bir şiddet vardı. Fakat korktuğumdan, tehditlerden ötürü hiçbir şekilde e, hiçbir şey yapamadım. E, zaten ben hani evin içinde hani kapalı tıkalı yaşayan birisi hani birisiyim. E, hani kaçma imkanım vesaire hiçbir şeyim olamazdı. E, ki zaten bu sefer kaçmam da kendisi evden dışarı çıktığı anda komşuma hani. ...kaçarak polislere haber verebildim. Şimdi ailem için, kızım için... E, ...susmak zorunda kaldım açıkçası. Ama bu son yaptı artık hani... E, ...son olsun evet. istedim. Çünkü bundan öncekinde de... beni hani ...bıçakla üzerime saldırdı. Yere yatırıp bildiğiniz erkek döver gibi... ...tekme, tokat, bıçak elinde. E, o anki can havliyle sadece elini ittirebildim. O sıra Allah'tan çocuğum uyandı da... E, ...hani durdu. Durdu. Eğer belki hani o an çocuk uyanmasaydı belki o bıçak saplanacaktı. Ee, şu an kendisi ifade verip dışarı çıktı, serbest bırakıldı. Yani e, beni bu hale getirip bu kadar şey yaşatıp şu an kendisinin dışarıda olması inanın ayrı bir üzücü. Hani hem şiddet görüyorsunuz, e, hem de kendisi hiçbir şekilde hiçbir ceza görmüyor. Kendisinin kesinlikle cezasını çekmesini istiyorum. Benim şu an hiçbir şekilde ne ailemin ne benim can güvenliğimiz yok. Bana şikayetini geri alsın gibisinden hani şeyler de geldi aracı konarak. Ben şikayetimi kesinlikle geri çekmeyeceğim. Uzaklaştırma kararımı da aldım. Beni bu hale getirip kendisi dışarıda geziyorsa o zaman ben hiç şikayetçi de olmayayım. Hiçbir şey yapmayayım. Ölmeyi mi bekleyeyim yani? kaç kere görüyoruz haberlerde hep kadın cinayetleri, kadın cinayetleri. Ben ölünce mi içeri alınacak? Kendisi madde kullanıyor ve ben bunu ilk gördüğüm zaman bunu e, sen ne yapıyorsun diye söylediğinde ben bu yüzden bile dayak yedim. Hı hı. Hani en ufak bir sebeplerden işte çocuk niye ağlıyor, şu çocuğu alacağım duvara fırlatacağım vesaire hani ya dediğim gibi agresif biri olduğu için hani en ufak bir şeyden e, direkt şiddete meyilli anında saldırıya geçiyor. O gecesi de zaten e, telefonumda video izliyordum. Hı hı. Ve tele, e, izlediğim şey de hani geçmiş gelmiş geçmiş insanlar hakkında hani e, değişik özelliklere sahip on ilginç insan diye bir şey hani. E, ve izledim hani başlarken hani izlememe sebep olan kadın profili vardı resim olarak. E, sonra kendisi sordu ne izliyorsun diye hani kötü bir şey yapmadığımdan hani gönül rahatlığıyla buyur bak şeklinde hani telefonu ona kendisine gösterdim. Bu zaman, e, O sırada da tam bir erkek çıkmış. Sen adamları mı izliyorsun şeklinde. Direkt zaten telefonu aldı kafama vurmaya çalıştı. Kafamın e, arkasında da zaten boynumda morluklar var. E, o sıra e, bileğimde de aynı şekilde var mevcut yaralarım. Sonrasında zaten o sıra çocuğum da yanımdaydı. Onu da uyutmaya çalışıyordum bir anda bu olay olduğunda. E, kızım ağlayarak uyandı. O sıra onu tam alırken bir anda zaten gözüme yumruğu yedim. Yumruk attı. Ee, sen ne yapıyorsun hani yüzüme ne oldu şeklinde tavır verdim çünkü bir anda şakır şakır kan akmaya başladı yani kanı durduramadım. İki gün boyunca kanaması zaten sürdü hani. Ee, sonra da karşıma geçti ışığı açıp davul gibi şişmiş o oh, iyi olmuş şeklinde. Ee, bir de tepki gördüm hani hiçbir şekilde bir üzülme bir pişmanlık vesaire hiçbir şey yok. Ve şu an bu adam serbest hayatına devam ediyor ben burada korkuyla yaşıyorum. Gözümün acısıyla hani hem canım acıyor hem de korku var. E benim küçük bebeğim var burada kardeşim var aynı şekilde küçük. Ya onlara bir şey yapsa ben hani şu an e, korumasız bir şekilde duruyorum yani o ceza almadığı için yani her an her şeyi yapabilir. Evet. Şiddet ne zaman başladı? Şiddet ilk günden beri vardı. Ee, tabii hani düzelir geçer. Hani alışma süresi vesaire diye beklerken ondan sonra zaten çocuğum oldu bu sefer çocuğum aman babasız kalmasın babasız büyümesin. Bu şekilde sabrettim yani ilk değil defalarca ailesi de şahit zaten bir süre ailesiyle birlikte kalıyorduk ve ailesi araya girmeye çalıştığında kapılara bile kafa attı kapıları kırdı camları hani hani sürekli şiddete meyilli bir insan söylediniz. Ee, hayır kendisi bana e, ilk evden çıktığında o hemen e, bir bakkala kadar gidip gel, gitmişti. Ben o sıra hani komşuma çıktım. Çünkü apartmandan çıksam karşılaşacağım ve daha fazla dayak yiyecektim. Ee, ben de o sıra hani e, komşuya gittim ve orada beni aradı sürekli ve tek bir mesaj attı. "Gittiysen söyle. Hani anahtarım yok üzerimde." diye. Hani o şekilde zaten eve girmeye çalıştığımda kendisinin haberi oldu dün akşam da polisler aradı. Evde bulunmadığının, hani nerede olabileceğini sordular. bugün de öğrendim ki yakalanmış, savcılığa sevk edilmiş. ve ifadesi alınıp serbest bırakılmış.